Ahmet Hakan. Boğaziçi protestoları, kimin işine yarayacak? Eğer bu protestolar, amacından saparsa, tadında bırakılmazsa, bir büyük kargaşaya dönüşürse, illegal örgütlerin katılımına açık hale gelirse, üniversitenin dışına taşarsa, barışçıl yönünü kaybederse, polisle çatışma noktasına varırsa, siyasallaşırsa, kültürel olarak ayrışır ve yabancılaşırsa, Cumhurbaşkanı Tayyip Erdoğan'ın işine yarayacaktır. Şimdi diyeceksiniz ki, ne yapılsa, Erdoğan'ın işine yarıyor. Ne yapılacak da Erdoğan'ın işine yaramayacak? Onu da söyleyeyim. AK Parti seçmeni, tedirgin edilip bloklaşmasına yardımcı olunmazsa, geniş halk kesimlerinin, itidal arayışına karşılık verecek tutum alınırsa, amaçtan sapılarak, mesele, iktidar meselesi, haline getirilmezse, iktidarın, bu tür yollarla gönderilmesinin imkansızlığı fark edilirse, değerler üzerinden çatışmalar, bir tarafa bırakılırsa, muhalefet partileri, akıllarını başlarına toplayıp etkili stratejiler bulursa, sadece Boğaziçi işi değil, her iş muhalefete yarar. Öğrencilere el sallamış. Haber şu. Boğaziçi Üniversitesi Rektörü Melih Bulu, Cüneyt Özdemir'in canlı yayınında, kendisini protesto eden öğrencilere el salladı. Ne var bunda? Tolerans var. Eleştiriye açıklık var. Anlayışlı bir tutum var. Protestoyu hazmetme var. Medeni bir yaklaşım var. Melih Bulu, bu tutumunda samimi ise, şu iki şeyden biri olabilir. bir. Ya, öğrencilerin protesto şevkinin kırılmasına yol açar. iki. Ya da, madem istemiyorsunuz, giderim, der. Melih Hoca da çok elitist çıktı. Boğaziçi Üniversitesi'ne rektör olarak atanan Profesör Melih Bulu, hobilerini ve beğenilerini şöyle anlatıyor. Yamaç paraşütüyle uçarım. İyi bir bisiklet yarışçısıyım. Basket oynarım, boyum kısa olmasına rağmen iyi üçlük atarım. Rock ve metal dinlerim. Metallica ve Guns N' Roses'ı severim. İlk işim üniversiteye hoparlörümü getirip, heavy metal dinlemek olacak. Nedir bu? Tam olarak şudur. Kendini ispat gayretidir. Ben sizin zannettiğiniz kişi değilim, çabalamasıdır. İnsanın böyle bir gayret içine girmek durumunda kalması, ne kadar trajik. Böyle bir çabalamanın karşılığının, sadece ve sadece, gaddar bir alaycılık olması, ne kadar sinir bozucu. Trajediden de, gaddar alaycılıktan da, kurtulmanın tek bir yolu var aslında. Tam ters bir yoldan gitmek. Mesela, bozlak okur, Hacı Taşan emmiyi dinlerim, diyeceksin. Mesela, tesbih koleksiyonu yapar, iyi çay demlerim, diye övüneceksin. Mesela, Boğaziçi'nin bahçesinde mangal yapacağını söyleyeceksin. Mesela, hoparlörle, sordum sarı çiçeği dinleteceğini müjdeleyeceksin. Yine tepki çekersin. Yine hedeflerin odağı olursun. Yine üstüne gelirler. Yine sevilmezsin. Ama hiç değilse, trajik bir duruma düşmez, gaddar bir alaycılığın hedefi haline gelmemiş olursun.